Furkan TV'de yeni sezon, yeni diziler. Aşkıma Uğurla her pazartesi akşamı saat 20'den 20.10'a. Umutlu Ol her salı 20'den 20.20'ye. Yaramaz Afacan her çarşamba akşamı 20'den 20.35'e. Çatmaz Sokaklar her perşembe akşamı 20'den 20.10'da. Doruk Minibüs. Doruk Minibus her cuma akşamı 20'den 20.25'e. Sivri Zeka Cumali her cumartesi akşamı 20'den 20.30. Kim Var ise pazar her pazar akşamı saat 20'den 20.35'e. Dehşetin Zorluğu hafta içi her gün 15.45'ten 16'ya. Umursamayan Cinayet her hafta sonu 15.45'ten 16.05'e. Hepsi ve daha fazlası Furkan TV'de.